Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene oyun oynayacağız. Ama arkadaşlar ben hiç düşünmedim.
Candy Crush.
Çünkü 2 dakika az önce video attım yani.
Ben de attım.
Ama arkadaşlar Farmland oynayacağım.
Lütfen abone olun. Hadi
Arkadaşlar ben şarj takmaya gidiyorum. Çünkü arkadaşlar benim şarjım çok az. Hı? Arkadaşlar şu anda şarj aletini takmaya çalışıyorum. Evet. Oldu arkadaşlar. Oldu evet. Tamam, Mama Games, hadi bekliyoruz. Arkadaşlar şunu şuraya çevirsek hadi. Çeviremiyor. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Tamam. Ya oyun. Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar o kadar şeyim vardı. Oyun buglandı ya. Oyunun bugu yüzünden arkadaşlar param gitti. Ne yapacağım arkadaşlar ben? Of arkadaşlar paralı şeylere diyor. Biz paralık yapamayız. Ambarım dolu diyorlar. Bu hizmetçiler. Ambarlı. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Tamam. Biraz evet. Senin ambarın mı dolmuş? Arkadaşlar direkt onu tamam. Tamam mı? Dolu diyoruz. Alsana. Arkadaşlar ama benim oyunum delirdi arkadaşlar. Ben istemiyorum işte. Arkadaşlar sesi kısıldı, bozuldu falan filan. Ne oldu arkadaşlar? Benim oyunum buglandı arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Ne istediniz? No. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Haydi gelişelim. Arkadaşlar ya. Gelişelim demek zorundayız. İşte bunu demek o yüzden çok kötü. Gıcık oluyorum bu oyunlara. Arkadaşlar ben şarj aletimi bir başka yere Arkadaşlar Gökçe'nin yanına geldik.
Ne?
Şu anda arkadaşlar elimde şey var. O yüzden ilgilenemiyorum çok. Yani elimde şey. Arkadaşlar öyle yapması zor, hadi. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani tavsiye etmektense yani resmen zorluyorum yani. O kadar iyi bir oyun. Ama arkadaşlar bugün çok oynayamıyoruz. Benim tabletim biraz şu anda kötü. Şarjı yok ya. Biraz sonra oynarız arkadaşlar. Yarın çok fazla da daha video.